Bundan yaklaşık işte bir 3 ay önce gibi bir süreç başladı. Bu süreçte bizimle devlet en ufak bir milletin ayağına gelmemek gibi bir şeysi var.
Manisa'nın Soma ilçesine bağlı Yırca köyünde acele kamulaştırmayla kamulaştırılan ve termik santral kurulacak olan zeytinliklerin kesilmesine tepkiler giderek büyüyor. Mahkeme kararına rağmen usulsüz zeytin kesimlerine tepki gösteren köylüler Manisa Valiliği önüne yanlarında getirdikleri kesilmiş zeytin ağaçlarıyla seslerini duyurmaya çalıştı. Yaklaşık 50 kişilik bir grupla Manisa Valiliği önünde kesilmiş zeytin ağaçlarıyla basın açıklaması düzenleyen köylülere CHP Manisa Milletvekili Özgür Özel de destek verdi. Valilik önünde ilk açıklamayı yapan Yırca Köyü sakinlerinden Sedat Sami Özdemir şunları söyledi.
Gölü bir nevi kuruttular. Biz buradan senelerden beri ekmek yiyoruz. Çocuklarımızı okutuyoruz. Geçimimizi tarımla sağlıyoruz. Zaten hala hazırda 2 tane mevcut santral var. Buna rağmen 3. santralı kurmak istiyorlar. Şu anda köyümüzde hastanelerde 10 tane yaklaşık akciğer kanserinden yatan insanlarımız var. Mağdur durumdayız. Böyle bir şey yasal değilse niçin kesiyor? Yaşama hakkımız yok mu? Biz yaşama hakkı istiyoruz. Çocuklarımıza temiz çevre, enerji istiyoruz. Şu zeytinimiz Türkiye dünyada ikinci sıraya gelmişken niçin gitsin? Niçin bu tarım arazilerimizi yok ediyor?
Valilik önündeki açıklamanın ardından Manisa Valisi Erdoğan Bektaş'la görüşmek isteyen CHP Manisa Milletvekili Özgür Özel ve köylüler bir süre güvenlik güçleriyle görüştü. Köylülerin yaşadıklarını anlatmasının ardından bir açıklama yapan CHP Manisa Milletvekili Özgür Özel şöyle konuştu.
Hukuk mücadelelerinde onların yanında olmaya çalışıyoruz. Bundan bir ay önce biliyorsunuz bir gece yarısı köylülerin hiç haberi yokken bir acele kamulaştırma kararının gereği olduğunu söyleyerek zeytinliklere dozerler girmişti. Gece 1.30'da gittik, dozerlerin önüne hep birlikte geçtik. Çünkü biraz önce teyzemin söylediği gibi gözyaşlarıyla bu zeytinler onlar için evlatları. Ha evladının eli ayağı kesilmiş, ha onların zeytini kesilmiş.
Köylüler Vali Yardımcısı Mehmet Yüce ile görüşmenin ardından Soma'ya geri döndüler.
Öbürleri de Apache'ler gibi geliyorlar, zeytinleri kesip kesip kaçıyorlar. Buna bir dur demenizi bekliyorum.
511 ağacın parçalı işte 91 küsur.